Anlamam elden giden. Ya o asılı pençeden. Ya bu yaralı pençeden. Bir şey yapmak gerek. Bir şey yapmak gerek. Bir şey yapmak gerek. Bir şey yapmam lazım danışata. Rezil oldular bütün bozkır derler. Çift baş kurdun pençesi çok gülmüş derler. Utanmasak biz de güleceğiz derler. Tamam hadi siz gidin. Neler derler? Bütün bozkıra rezil oldular derler olayacağım. Çift başta kurdun pençesi çok gülmüştür derler. <laughs> tamam, Utanmasak biz de güleceğiz derler. Kaya. Ne olur Kaya Tekin. Çift başlı kurdun pençesi diye astığınız kız pençe değil miymiş? Çocuğu sorgularız Uzdubek. Öğreneceğiz. Dileriz ki balanın dedikleri doğru çıkmaya. Kaan'ın onuru zedelen mi? Ulu Kaan'ın onurunu bir çapulcu zedeleyemez. Ulu Kaan direğe kurt yerine kuzuyu astıysa zedelenir bulayacağım. Zedelenir. Bize bu kızı pençe diye getiren saltuk nerededir Kaya? Yarın avtoyu başladığında sizler Kaya Tegin'le beraber Gün doğusuna, Sizler Temur Tegin'le beraber gün batısına gideceksiniz. Siz de benimle birlikte Karayan'a geleceksiniz. Balamir Yapgun'un çerileri de Kızıl Yan'a gidecek. Dört bir yandan avlarımızı buraya süreceğiz. Alpagu hanımız da vuracak. Anlaşıldı mı? Beklerden yahut elçilerden kabına katılmak isteyen olursa buyursunlar. Haydi şimdi atlarınızı sımarlayın. Altuk Bey'im. Rengin atmış ne oldu? Saraydaki şölenle çift başlı kurdun pençesinin sahte olduğu anlaşıldı. Nasıl? Pençeyi tanıyan bir çocuk geldi. Bu direkteki sahte dedi. Buradan ayakta. Çolpan'ı bulmam lazım. Tehlikede. Sen bana ihanet ettin. Ben sana nasıl ihanet ettim? Ya olun gibi yanlış kişiyi getirerek mi? Yoksa oğulların gibi suçluları yakalamayı beceremeyerek mi? Ya da kandaşımdan kuşku duyarak mı? Ben sana nasıl ihanet ettim? O çocuğu bütün beylerimin önünde konuşturarak yanlış kişiyi direğe astığımızı tüm budunlarıma söyleyerek. Bunu söylemek benim görevim Albako. Kurultay cool kimi kan seçtiğini ve yakında kimi kan seçeceğini bilmeli. Sen ne dersin? Kırk gün nişan toyu yapılsın dedin. Nişan toyunun yanına kultay toyu ulana. Zaten kultayda söz hakkı olan bütün bekler burada. Kırkıncı gün gök kurultayı toplana. Yeni kan seçile. Bak töre düşmanı. Bak! Dokuz kutlu yasamızda ne yazar? Gök kurultayı Tengri'nin kut verdiği kişiyi kaan seçer. Gök Tengri kutunu bana verdi. Kurultay da beni kaan seçti. Gök Tengri kutunu geri alırsa. Kurultay yeni kahan seçmeyecek mi? Törede yok mu? Ulu kaanımız savaşta mı yenildi? Yurt mu kaybetti? Nereden bilirsin Gök Tengri'nin kutunu geri aldığını? altına aldığı hanı korumaz. Sana da öyle olmadı mı? Bir çapulcunun seni vurmasına izin vermedi. Al bakalım. seni korumaz. Haftalardır iyileşmedin. Hala korumuyor. Şimdi de... yanlış kişi asmana neden olmadı mı? Bütün buduna rezil olmadın mı? Kurultayı toplama hakkımı kullanırım. Gayrı kutundan kuşku duyarım. şimdi çıkıp koltayı ilan edersin. Ya da ben ilan eder. Ne var? Şakalım.